Tünaydın. Ay dur sizi şuraya alayım ya. Elimde zor olacak. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Sizi bu tripoda aldım ama geri el tripoduna koyacağım. Neden derseniz bize bugün küçük güzel bir misafir geldi. Ay çok tatlı, çok tatlı. Onunla tanışmanızı istiyorum. Şöyle göstereyim. Burada. Bu Bambam. Bu yeni kedimiz, ikinci kedimiz yani. Öbürünü atmadık tabii ki. Çakılım da duruyor. Bunun ismini de ben koydum. Çakıl'la Bambam. Şimdi iki kediyi tanıştırma yapacağız. İnşallah başarabiliriz. <laughs> Çakıl gördü, biraz tepki gösterdi. Şimdi şöyle bir şey var. İkisi de dişi. Bizim Çakıl da dişi, Bambam da dişi. Bambam, bizim Çakıl 5 yaşında, Bambam daha 5 aylık. <laughs> Bamya diyecektim. <laughs> Şimdi biz bunları nasıl alıştıracağız, nasıl şey yapacağız onu göstereceğiz size inşallah. Birbirlerine alışırlar ya da kaç günde alışırlar bilmiyorum. Şu an için kafese koyduk. Bakalım ne olacak size, o yüzden şu şeyime, tripodumu alacağım. Aha bunu da kırdım. Çok güzel. Ben şahane biriyim. Her şeyi kırıyorum. Bu da kırıldı. Neyse. Şöyle elimde tutarım, sorun yok. Ah, şimdi size onu bir çekeyim bakayım. Çakıl da odaya girdi. Şimdi birbirlerine hırlıyorlar. Şöyle bir takayım sizi şuna. Hı. Ah, bakayım.
Çakıl camın önünde.
Çakıl odada camın önündeymiş. Bu da burada. Birbirlerini gördükleri zaman hırlıyorlar yani. Ne yapacağız bilmiyorum, bakalım. Dur bir bakalım, önce ben bir Çakıl çekeyim. <laughs> Şimdi Çakıl burada camın önünde. Ve galiba biz küstü mü ne yaptı bize? <laughs> Gelmek istemiyor. Burada kaldı. Gidelim anneciğim. Bambam'la tanışalım mı? Hadi benim güzelim. Gel. Gel anneciğim. Hadi benim Çakılım. Ah dur bakalım gelecek mi? Şimdi de burada çıkmıyor. <laughs> Küstü galiba bize. <clears throat> Buradan çıkartamıyoruz. Nasıl tanıştıracağız biz? Bunlar birbirine nasıl alışacak bilmiyorum. Yan yana gelince hırlıyorlar. Baya baya acayip sesler çıkarıyorlar yani. Bir bakalım yan yana getirebilecek miyiz? Şimdi Bambam'ı da bu odaya getirdik. Çakıl oradan çıkmıyor. Çakıl'ın gözlerinin rengi bile değişti. Cam gibi oldu. <laughs> Bu da bunun içinde, çıkaramıyoruz da. Bakın. Ay. <laughs> Pati atıyor bana, bak bak. Bak bak.
Gel gel gel. Gel. <laughs> Annem çok tatlısın sen. Şimdi Çakıl çıkarsa <laughs> tanıştırırız inşallah. Çıkmazsa bu iş biraz zor olacak. Bak bak. Bak. Senin ben patini severim. Senin ben patini severim. <laughs> Ama bu çok yaramaz. Çok yaramaz. Çakıl mesela çok yaramaz değildir. Çok sakin bir kedi. Ama bu çok hareketli. Yavru olduğu için mi bilmiyorum. Ama bu Çakıl'dan daha huysuz. Öyle söyleyeyim. Çakıl çok yumuşak huylu bir kedi. Ama bunu görünce vallahi tısladı. Yani bunlar herhalde bir iki gün böyle nasıl alıştıracağız hiçbir fikrim yok. Alışsalar iyi olacak. Çünkü yani kızım evlenene kadar onların ikisine de bu evde bakılacak. Kızım evlenince ikisini de vereceğim. Ama <laughs> çok tatlı. Bam bam. Bunun ismini de ben koydum. <laughs> Neyi? Taş devrinden. Birisinin çocuğunun adı Fred Çakmaktaş'ın da herhalde. Çakıl. Çakıl Çakmaktaş. Barney Moloztaş'ın da oğlunun adı Bambam'dı. <laughs> Biri Çakılsa dedim, o da Bambam olsun dedim. İsmini böyle ben koymuştum bunu. Ben koydum, bize geldi. Madem ismimi koydun dedi, sen bakacaksın bana dedi, geldi. Bakacağız bakmasına da. Çakıl çıkarsa. Çakıl cama çıktı. Hiç yanaşmıyor. Bambam böyle kenarda bekliyor. Bekletiyorum ben yani. Yalnız da bırakamıyorum. Ve bilmiyorum ne tepki verecekler böyle. Ama birbirlerinin yüzüne bakmıyorlar. Yalnız Bambam çok kötü sesler çıkarıyor onu görünce. Bilmiyorum ne olacak. Bak bak. Görüyor musunuz? <laughs> Bambam'ı kafesinden çıkardık. Buralarda geziyor. Şeyde dur Berkan. Çakıl da burada. Allah'ım bunlar bir araya nasıl gelecek ya? Kaçıyorlar. Ama bak bu hiç kaçmıyor.
Bizimki yabani.
Bizim hakikaten Çakıl biraz yabani.
Gidiyor yanına gidiyor.
Bunda şey var.
Berkan oğlum.
Hani tıslıyorlar.
Tamam tamam tamam. Dur.
Dur bir şey olmaz kızım.
Tamam tamam.
Tıslıyorlar. Neredeler?
Tamam orada şeydeler arkada.
Şöyle çekmeye çalışayım ama.
Böyle alışıyor.
Bambam nerede?
Babam nerede?
Babam alta girdi.
Pusmuş yine bizimki.
Bambam da koltuğun altında. Şimdi kızımın nişanlısı geldi. Birlikte alıştırmaya çalışıyoruz. Ama bu ses Bambam'dan geliyor koltuğun altında.
Çakıl'dan gelmiyor mu?
Çakıltısı diyor sadece bunlar.
Çakıl iyi ki giremiyor alta vallahi şu an bence.
Şu an Çakıl'dan da sesler gelmeye başladı.
Tamam, öyle bir bakışsınlar bakalım.
Bunlar bir kapışacak gibi <laughs> geliyor bana.
Yok, giremiyor. Şu an şimdi fark ettim.
Şimdi biz birazdan oğluma yemeğe gideceğiz. <laughs> Ama şunları böyle nasıl bırakacağım? Birini bir odaya kapatacağız, birini bir odaya kapatacağız galiba.
Kişi değilsin.
Çünkü bunlar birbirlerine sürekli tıslıyorlar yani.
Ama o etkisi yani sıfır.
Nasıl alışacaklar? Birkaç güne alışırlar herhalde ama. Bir erkek biri dişi olsa daha mı kolay olur onu da bilmiyorum. İkisi dişi olunca daha mı şey oluyor?
Yani onlar merak etmeyin de yani.
Bizim Çakıl biraz yabani. Çok kendini sevdirmez, çok insana yanaşmaz. Bambam da tam tersi, çok sevimli, çok kendini sevdiriyor, çok yanaşıyor. O yüzden Çakıl'ı alıp da Bambam'ın yanına koyamıyoruz yani. Çakıl biraz hırçın bir kedi. Hırçın derken aslında sakin ama yabani, insana çok gelmiyor.
Biz giderken ayıralım o zaman.
Bilmiyorum, hala sesleri geliyor hırıl hırıl.
Burada kalsın da içeri.
Biz bunları odalarına ayıralım, öyle gidelim. Çünkü akşam da oldu, çıkmamız lazım ama bunlar böyle hırlaşıp duruyor. Bilemedim. <laughs> Ne yapacağız bilemedim yani.
Dursun dursun böyle alışsın. Vallahi yani. Bir günde böyle belli yok ki. Böyle dursun.
Çakıl kardeş annem o, kardeş. Bambam koltuğun altından hırlıyor.
Sesi duyuyor musunuz? Sadece hırlaşıyorlar, yanaşmıyorlar da.
Aşkım gel yanıma. Gel. Gel bana.
Bak bak, bu Bam Bam. Bu da Berkan. Berkan seni çekiyorum, bir sakıncası var mı?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Kızımın nişanlısı. Bak, bak, bak.
Ne yapıyorsun anne sen?
Ama işte mesela biz Çakıl'ı böyle sevemiyoruz.
Evet. Gelmiyor kucağa gelmiyor.
Maalesef Çakıl'ı hiç böyle sevemiyoruz. Aylardır bizde ama asla kucağa gelmiyor. Hiç insana yanaşmıyor Çakıl.
Hı, yedi baba yedi.
Fakat Bam Bam öyle değil, çok sıcakkanlı. Ama çok hırçın ve yaramaz belli.
Çok yaramaz, çok.
Çok yaramaz bu.
İnanılmaz yaramaz. Yani öyle normal bir kedinin şeyi değil bu. Bambaşka bir şey bu.
5 ay Berkan bakmış. Şimdi biz bakıyoruz. Bakacağız yani inşallah alışırlarsa.
Ne yapıyorsun?
Yaptı.
Islanmış.
Yeni şeyden çıkıyor belki. Gel anne.
Hayır, şeyden çıktı ya, yeni kumdan.
Hı.
Bak. <laughs> Bam Bam.
Bambo.
Bam Bam. Gel kızım. Bak bak bak. Oyuna bak. <laughs>
Bak geliyor.
Bak. Bak bak. Bak sen ne tatlı şeysin. <laughs>
Onun ilgisini çekiyor da Çakal'ın ilgisini çekmiyor bu şeyler.
Hiç hiç Çakıl'da öyle şeyler yok. Bak. <laughs> Nasıl bakıyor? <laughs> Şimdi biz oğlumlara gidiyoruz. Ama bunu böyle bıraktık alışsınlar diye. Çakıl dışarıda kalacak, Bam Bam kafesin içinde. İnşallah geldiğimizde kötü bir şeyle karşılaşmayız. <laughs> Böyle Bam Bam burada bekleyecek. Çakıl da burada olacak. Kapıları falan kapattık ki şey yapmasın, alışsınlar birbirlerine. Bakalım ne olacak. Gelince görüşürüz. Şimdi biz geldik.
Kedileri Tuzları.
Ben de içiyorum bak.
Sofrayı bir göstermek istiyorum.
Öyle yapmıyoruz. Ben de içiyorum çünkü.
Anneciğim şunu çekebilir misin bir? Pınar'cığım şöyle. Sağ olsun. Güzel bir sofra hazırlamış.
Hı.
Ellerine sağlık.
Sen çekme, seni çekmiyorum Şebnem. Bize afiyet olsun. Biz eve geldik. Yemeğimizi yedik. Gelinimin annesi sağ olsun bayağı güzel yemekler yapmış. Buradan ellerine sağlık diyorum tekrar. Eve geldik. Çakıl'la Bambam'ın durumu iyi gibi. Henüz kapışmışlar gibi görünmüyor. <laughs> Değil mi? Çakıl geziniyor. Çakıl camın önünde oturuyor. Bambam geziniyor. Herhalde bir iki gün daha böyle biraz bir hırlaşırlar falan, sonra düzelirler diye düşünüyorum. Yani inşallah umudumuz o yönde. Kafeste bırakmıştık. Özellikle bıraktık. Kapıları kapattık. Ondan sonra bakalım anlaşabilecekleri geldiğimizde böyle bir hırgür görünmüyordu. Çakıl camın <laughs> önünde oturuyordu. <laughs> Bambam da kafesin içindeydi. Bambam'ı çıkardık. O da bayağı geziniyor. Bayağı bir de o da şey yani böyle Çakıl gibi değil. Daha atik. Bizim Çakıl biraz yabani, sessiz, sakin bir hayvan ama kendini böyle çok sevdirmez. Yaklaşamazsın, onu kolay kolay kucağına alamazsın falan, kaçar. Neyse her hayvanın da insanlar gibi huyu suyu farklı. Bambam biraz daha cana yakın gibi ama çok haylaz, o belli oldu. <laughs> Bize biraz kök söktürecek gibi görünüyor. Neyse alıştıracağız inşallah. Biraz hırladılar hırladılar. Yarın devam eder mi bilmiyorum. Bakacağız. Ama bir iki gün içinde birbirlerine alışacaklar. Aynı evde yaşamaya da alışacaklar. Biz de artık iki kedili bir aile olduk. <laughs> Neyse sağlık olsun. İkisi de birbirinden tatlı. İnşallah bir hırgür olmadan birbirlerine alıştırırız diye düşünüyorum. Gece oldu artık. Yani biz bu saatten sonra bir şey yapmayız. Kızımla bir yarım saat, bir saat daha oturur. Ondan sonra yavaş yavaş uyku moduna geçeceğiz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanetsiniz.